Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ipekkirpik eğitimi ile ilgili en çok sorulan sorulardan biri olan ipekkirpik eğitimi 2 ya da 3 günlük süreç içerisinde öğrenilebilir mi, verimli geçer mi sorusu. Bu konuyu 4 ana başlıkta ele alacağız. Bir eğitimin içeriği ne kadar sıralı bir düzen ve ne kadar detaylı bir içerik hazırlandıysa öğrenci o kadar eksiksiz bilgiye sahip olur. O yüzden siz eğitim alacağınız kurum ve kuruluşlardan mutlaka eğitim içeriğini incelemek istediğiniz teklifinde bulunmanız gerekiyor. İkincisi, eğitim verecek kişinin vasfı. Siz eğitim alacağınız kişinin ne kadar yetkinlik sahibi olduğunu, bu işi yaparken hangi eğitimleri aldığını mutlaka sorgulamanız lazım. Çünkü eğitim verecek olan kişi mutlaka öğrenciye aktarım tekniklerini biliyor olması gerekir. Eğer bu tekniklerden mahrumsa, tecrübesi yoksa, yetkinliği yoksa maalesef eğitim verimli geçemeyecektir. Üçüncüsü de eğitim verilecek ortamın eğitime elverişli olmasıdır. Burada dikkat etmeniz gereken hususlar havalandırma, ışıklandırma ve nem oranıdır. Eğer bu şartlara uygun değilse sizin eğitimden verim sağlamanız yine zorlaşacaktır. Ve dördüncü madde öğrencinin psikolojik ve fizyolojik olarak eğitime hazır olmasıdır. Öğrenci eğer psikolojik olarak eğitime açık değilse ve ne yazık ki bildiğini zannediyorsa o eğitimden verim alamayacaktır. Öncelikle eğitime açık olması gerekiyor ve dinlemesini iyi bilmesi lazım. Fizyolojik etkende öğrencinin aç karnına gelmesi ya da uykusuz gelmesi gibi faktörleri ele alabiliriz. Özellikle de uykusuz gelmesi durumunda beyin dinlenmeye ihtiyacı olacağı için verilen bilgileri maalesef alamayacaktır. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, burada eğitim alacağınız kurum ya da kuruluştan eğitim içeriğini öğreniyorsunuz. Eğitmenlerinin yetkinliğini sorguluyorsunuz. Eğitim verilecek alana daha önceden gidip görüşme sağlayabilirsiniz, gezebilirsiniz bu ortamı ve sizin hem psikolojik hem de fizyolojik olarak eğitime hazır olduğunuzda bu 4 ana madde ışığında eğitim aldığınızda zaten eğitiminiz gayet başarılı geçecektir. Bir de sertifikalandırma durumu var.
Sizin eğitim alacağınız kurum ya da kuruluş Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olabilir, uluslararası sertifikasyon sistemine bağlı olabilir. Bunların ikisi de zaten resmi belgelerdir. Bu ikisinden birinden de eğitim alabilirsiniz. Ama bu tabii ki şu demek değil. Eğitim alacağınız kurum ya da kuruluş resmi bir belge veriyor ama o eğitim verimli geçeceğinin garantisi değildir. Burada şunu sorgulamanız gerekir. Eğitim alacağınız kişinin referansları ve eğitim yetkinliğidir. Bunu sorgularsanız eğer çok daha sağlıklı adımlarla ilerleyeceksiniz. Yani siz burada şunu düşünmemeniz gerekiyor. Ben 2 günlük bir eğitim alacağım, yetersiz gelir ya da 5 günlük bir eğitim alacağım, çok yeterli gelecektir gibi bir yanılgıya düşmeyin. Burada önemli olan sizin eğitimden alacağınız verimliliktir. Verimliliği de az önce anlattığım 4 ana maddede topladım. Bunları incelediğinizde çok daha başarılı sonuçlara ulaşabilirsiniz.